Merhabalar. Bugünkü videom eski Türk Dili soru çözümü ile ilgili. Soru ekranda. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki metin için yanlıştır? Bu tarz soruları çözebilmek için soruyu günümüz Türkçesine en doğru biçimde çevirebilmek lazım. Ança tip yani böyle diyerek Tapkaç Kaganka yagı olmuş. Çin Kağan'ına düşman olmuş. Yagı olup, düşman olup itini yorotunu umadık yana içikmiş. Kendini düzene sokup örgütlenememiş. Ve yine bağımlı olmuş. Bunca işi küçük bir tükeri sakınmatı Türk bodun öldüreyim uruksıratayım tirermiş. Yani bunca işi gücü vermesini düşünmeden Türk halkını öldüreyim, neslini yok edeyim dermiş. Sakınmak kelimesine gelen matı bir zarf fiildir ve düşünmeden kelimesi geçişli bir eylemdir. Eğer ki bu kelime yani düşünmek kelimesi önüne onu ekini, onu kelimesini aldığında anlamlı oluyorsa yani nesne alabiliyorsa geçişli oluyor. Geçişli hale getirilmiş eylem. Ölmek kelimesi onu ölmek biçiminde olduğunda anlamlı olmuyor. Yani ölmek kelimesi nesne alamıyor. Fakat öldürmek kelimesi nesne alabiliyor. Bu yüzden de ür eki geçişsiz bir eylem olan ölmek kelimesini geçişli bir hale getirmiştir. Eşitlik eki çağçe'dir. Zarf fiil ekiyle oluşmuş birleşik eylem. Yaratunu umadık. Yaratunu kelimesindeki son ses olan u zarf fiildir. O kendisindeki sonraki kelimeyle birleşmiştir ve birleşik bir eylem oluşturmuştur. Belirtme eki almış bir isim yoktur. Bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerden hangisi yükleminin türü bakımından farklı? Bu tarz sorularda yükleme bakacağız. Yüklem isim mi fiil mi buna karar vereceğiz. Tabii ki ilk yapmamız gereken şey metni günümüz Türkçesine en doğru biçimde çevirmektir. Küçük kardeşler abilerini bilmezdi, oğullar babalarını bilmezdi. Buradaki yüklemimiz bilmek, bilmek bir fiil. O derece kazanılmış, örgütlenmiş ülkemiz, devletimiz vardı. Buradaki var kelimesi varmak anlamında değil, bir şeyin bulunması anlamında, yani bir isim, yüklem bir isim. Türk ve Oğuz beyleri milleti işitin. İşitmek bir fiil, yüklem bir fiil. Üste gök bakmasa, altta yer delinmese, Türk milleti senin devletini, yasalarını kim bozabilirdi? Bozmak, bozabilmek bir fiil. Türk milleti kendine gel ve pişman ol. Gelmek bir fiil, pişman olmak bir fiil. Bu yüzden de cevabımız Bursa. Çünkü Bursa'nın yüklemi bir isim.
Numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Bu soru tarzı çok fazla geliyor. Bazı ekler hem fiilimsi hem de zaman eki olarak karşımıza çıkabilir. Bunları içinde bulundukları cümledeki görevlerine göre değerlendirmek zorundayız. Tabii ki ilk yapmamız gereken metni yine günümüz Türkçesine en doğru biçimde çevirebilmek. Ötüken ormanında oturup kervan kafile gönderirsen sıkıntı olmaz. Ötüken ormanında oturursan ebedi ili tutarak oturacaksın. Olur taçı sendeki taçı bir zaman ekidir. Çünkü kendisinden sonra sen olan şahıs anlamı katan bir ek veya bir kelime gelmektedir. Türk milleti tok olduğunda acıkacağını, acak ecek sıfat fiil, doyacağını düşünmezsin. Bir defa doyarsan acıkacağını düşünmezsin. Öyle olduğun için beslemiş kanının sözünü, beslemiştekimiş sıfat fiil, almadan, madameden zarf fiil, her yere gittin. Hep oralarda tükendin, zayıfladın. Orada kalmış olanlarınız her yönde hep mahvolarak, ölerek yürür idiniz. Ölerekteki erek de yine zarf fiil. Olur taçıdaki taçı zaman eki. Bu yüzden cevabımız Bursa. Bunu da kendisinden sonra gelen sen kelimesinden anlıyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili ek diğerlerinden farklı bir işlevde kullanılmıştır? Bu şekilde gördüğümüz un eki eski dilde iki tane farklı görevde kullanılır. Bir tanesi tamlayan eki, bir tanesi ikinci tekil iyelik eki. Doğru yapabilmek için metni yine en doğru biçimde günümüz Türkçesine çevirmek zorundayız. Ol teklükte Bayırkun'un adgırık, udlukun suyu ırtı. Saldırdığı zaman Bayırkun'un kır aygırını, uyluğunu kırarak vurdular. Bayırkun'undaki nun ilgi hali ekidir, yani tamlayan ekidir. Kanın supça yügürti, sünükün tagca yattı. Kanınız su gibi aktı, kemiğiniz dağ gibi yattı. Kanınızdaki bu ek ikinci tekil ekidir. Pardon, ikinci çoğul ekidir. Buradaki ın tekil ve çoğul olarak ortak da kullanılabilir. Sadece tekil olmak zorunda değildir. Her iki şekilde de kendisi bir iyelik ekidir. Türk bolunun ilin töresini tutabilmiş, iti bilmiş. Türk milletinin devletini, milletinin ilgi hali ekidir. Tapkaç Kagan'ın içteki bedizçik ıttı. Çin sarayının içindeki resimcileri, sarayınındaki ın in yine ya da buradaki sarayı değil de Çin hakanı da olabilirdi.
Çok yanlış olmaz her ikisi de. Köl tiginin altının, kül tiginin altını. Gene ilgi hali eki. Bursa'daki iyelik, diğerleri ilgi. Görüntü olarak aynı da olsa görevleri farklı. Cevap Bursa. Şimdi Usu'dan alınan yukarıdaki parçadaki numaralandırılmış kelimelerle ilgili hangisi yanlıştır? Burada günümüz Türkçesine çevirmeye çok da gerek yok. Ekleri ve eklerin yazılışlarını ve görevlerini doğru bilsek sıkıntı olmayacak. Birinci sözcükte bulunma eki ünsüz uyumunu bozmuştur. Doğru. Tak ta değil, tak da olması lazım aslında. Bozmuş. İkinci sözcükte geçmiş zaman eki dudak uyumuna uymuştur. Dudak uyumu dediği düzlük yuvarlaklık uyumudur. Bolmuş şekli yanlıştır. Bunun dudak uyumuna yani düzlük yuvarlaklık uyumuna uyması için bolmuş biçiminde olması gerekiyordu. Yuvarlaktan sonra ı düz sesinin gelmesi uyumu bozar. Üçüncü sözcükte yönelme eki tonsuzdur. Yılka doğru, K sesi tonsuzdur. Dördüncü sözcükte sıra sayısı yapan ikinti. Beşinci sözcükte iyelik ve belirtme hali eki vardır. Katun kelimenin kökü. Katun ı iyelik. N belirtme hali eki. Cevap Bursa, çünkü dudak uyumu yok. Başın tönkitip, ıgloyu yerde yatıp, yok karı turgalı aş aşlagalı unamadı. Bunu da aslında günümüz Türkçesine çevirmeye gerek yok. Kaç tane zarf fiil vardır diye soruyor. Tamamen ekleri tanımakla alakalı. P, U, yatıptaki P ve Uygurlarda çok fazla görülen galı zarf fiil ekleri. Totalde 5 tane. Ayık bolgay mentip kişim, slanka bitik kodum. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bunu tabii ki çevirsek çok daha iyi olacak. Fena olacağım diye, yani kötü olacağım diye karım Slang'a vasiyetname bıraktım. Slang kelimesindeki K yönelme hali eki. Kişim kelimesindeki M iyelik. Fiilden isim, bitmekten bitik. Buradaki G sesi çok fazla kullanılacak. Bunu ezberlemek zorundayız aslında. Fiilden isim yapmak eki olduğunu bilmek zorundayız. Gaygey yine Uygurlarda çok fazla kullanılan bir gelecek zaman ekidir. Burada sıfat fiil yoktur. Ve son soru.
Numaralandırılmış sözcüklerin türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru biçimde verilmiştir? Yine ÖSYM tarzı bir soru kalıbı. Kesinlikle ama kesinlikle günümüz Türkçesine en doğru biçimde çevrilmeli. O kızlar, yani ol kızlar kapı bekçisi izlediler. Kızlar isim, hangi kızlar? O kızlar, o burada kesinlikle sıfat. Ötrü yani sonra, zaman anlamı kattığı için zarf. Şehzade şehrin içine girdi. Doğudaki kapıya vardı. Dört güzel kız beyaz gümüşten ip eğiriyor. Bu kapıyı gözetiyordu. Kapı isim, hangi kapı? Bu kapı sıfat. Şehzade burada bir varlığı tanımlıyor. O yüzden isim. Sorunca kapıyı koruyan kızlarız dediler. Sonra daha içeriye girdi. Bugünkü sorularımız bu kadar. En önemli şey aslında tüm videoda söylediğim gibi, tekrar tekrar söylediğim gibi metni günümüz Türkçesine en doğru biçimde çevirmek. Bunu yapabilmek için de Göktürk metinlerini çok iyi anlamak lazım. Her şeyin temeli o. Bunun yanında çok fazla soru çözmek lazım. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Eleştirilerinizi olumlu veya olumsuz yorumlarda bildirirseniz yine sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar.